Öncelikli olarak yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Size vermiş olduğum bu PDF dosyasını kısa bir şekilde size tanıtmak istiyorum ki doğru bir şekilde kullanıldığında adı üstünde para kazanma kutusu haline gelebilir. Ama tabii ki ne yapacağınız ve nasıl kullanacağınızı doğru bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar aşağı bölümlerde sürekli bunlar farklı sekmeler ayrılmıştır. Eğer bizden hizmetle ilgili bilgi almak istiyorsanız buradaki bölüme bakabilirsiniz. Hizmetler bölümüne geldiğinizde ebay, amazon, etsy ve diğer bölümlerle ilgili merak ettiklerinizi linke tıklayarak Açıklamasını okuyabilirsiniz zaten sağ tarafta da detaylı bilgi verilmiştir Mini kurs bölümünde ebay, amazon, etsy ve internetten para kazanabileceğiniz yöntemlerle ilgili bir mini kurs paylaşılmıştır. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabilir. Bu adımları teker teker açıp izleyerek de ilerlemenizi sağlayabilirsiniz. Hangi kursta? Böylelikle yapıp yapamayacağınız ya da gerçekten isteyip istemeyeceğiniz hakkında bir ön bilgiye sahip olacaksınız. 300 tane etkili yapay zeka bölümünde aklınıza takılan bütün soruların cevaplarını buradan ulaşabilirsiniz. Burada eBay'de ya da diğer platformlarda sorulacak bütün soruları örnek veriyorum. Müşteri iade istediğinde bu soruyu ChatGPT'ye yazdığınızda size bütün sorularınızın cevaplarını verecektir. Yani bunlar yapay zekaya entegre bir şekilde çalışması gerekiyor hesap yönetimi sürecinde çok kişi soruyor. Burada sistemden detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Yazılımlar bölümü bizim için en önemli bölümlerden bir tanesi. Yazılımlar bölümünde görmüş olduğunuz gibi adım adım bu ticarete başladığınızda ihtiyacınız olacak. Belki şu an belki ilerleyen zamanlardaki bilgiye sahip olacaksınız. Örnek veriyorum. Başladığınızda bir telefon numarası gerekiyor. Eğer İngiltere'de şirket kurduk işlem yaptıysanız bir sim kartınız İngiltere üzerinden gerekiyor ama Türkiye'den ise gerek yok gibi gibi. Bu burada gerekli olan bazı yazılımları şimdilik ve daha sonradan lazım olacak yazılımları sizlerle paylaştım. Affiliate sisteminde para kazanmak istiyorsanız bana internetten en çok para kazandıran affiliate sitelerinin linklerini paylaştım. Tek yapmanız gereken sitelerin bölümlerine giderek aşağı bölümdeki affiliate linklerine tıklamanız ve böylelikle onlarla beraber ortak çalışmanız. eBay yazılımları yine aynı şekilde eBay ticaretine girdiğinizde ürün araştırma, kargo teslimi, geri bildirim, fiyatlandırma, dropshipping otomasyonu gibi yazılımların burada olduğunu göreceksiniz. Tek yapmanız gereken linke tıklayarak Arzu ettiğiniz takdirde yazılımı ücretli ya ücretsiz şekilde kullanmak. Bazıları ücretli, bazıları ücretsiz, bazıları da ücretli ama 15 bir ay gibi süredik bir deneme sürümleri var. Siz kendi durumunuza göre kendinize ayarlarsınız. Ürün araştırma Amazon bölümlerinde yine aynı şekilde Amazon'da kullanabileceğiniz ve neden kullanacağınızı açıkladığım başlıklar altında yazılımları paylaştım. Önerileriniz varsa da her zaman benimle paylaşabilirsiniz. YouTube otomasyonu için kullanabileceğiniz bazı önemli bilgileri burada paylaştım. Kullanabileceğiniz yazılımlar, kullanabileceğiniz tasarımlı cihazları tam neyinizi yaparken ve otomasyon sürecinde işinize yarayacak. Aynı şekilde Shopify ticareti yapıyorsanız Shopify kullanabileceğiniz önemli bilgileri paylaştım. VPN, VPS, banka, müşteri hizmetlerinde müşterilerinize nasıl bir senaryo uygulamalısınız, ücretli ücretsiz hayatınızı kolaylaştıracak eklentiler ve Facebook grupları ve diğer sosyal medya gruplarımız internetten satan ürünlerine ulaşmak istiyorsanız buradaki eklemelere bakabilirsiniz ayrıca Amazon Prime ve diğer e, ücretsiz olarak bir aylık 9-10 puan para vereceğinizi buradan ücretsiz olarak ilk ayınızı bedava kullanabilirsiniz bu linkler üzerinden gittiğiniz takdirde Dünya toptancı listeleri hangi markette satış yapıyorsanız ben bu sol tarafta ve sağ tarafta İngiltere, Amerika, Almanya ve diğer sonundaki kodlara bakarak hangi ülkede olduğunu görebilirsiniz. eBay'de yazılımlara para vermek yerine işlemlerinizi buradan takip edebilir ve ürünlerinizi ne kadar listeleme yaptığınız ve ne kadar kar marjı bıraktığını bu Excel tablosundan sahip olabilirsiniz. Facebook Marketplace'te satış yapıyorsanız süreçlerinizi buradan takip edebilir ve ne kadar para ödeyip ödemediğinizi kontrol edebilirsiniz. Hesaplarınız kapandıysa ulaşabileceğiniz e-mail listeleri ve ne cevap vereceğinizle ilgili öneriler ve bilgileri bunların aynısını kopyalayıp yapıştırmayın lütfen. Değiştirerek kendi senaryonuza göre gönderdiğinize emin olun. Müşteri hizmetlerinde müşterinizin size sorabileceği bütün soruları burada paylaştım ve ayrıca adım adım neden size ürünlerin gelmedi ya da bununla ilgili bilgileri hangisi işinize yarayacaksa ürünü iade etmek istiyorsa return başlığı altındaki bölümlere bakın. Ürünü eğer gelmediği ile ya da geldiği ile alakalı bilgi almak istiyorsa item deliverable bölümüne bakın. Bunlara aynı şekilde mesela ürün ne zaman ulaşacak diye yazdığında bu şekilde sistemde müşterinize bilgi atabilirsiniz. Alibaba ile toplu ürünlerinizi alacağınız zaman da buradaki bilgilere yazabilirsiniz. Buradaki bilgiler çok önemli. Doğru bir şekilde kendi tarafınızdan onaylayıp gönderdiğinize emin olun. Benim kendi tasarımlarım ve afiyet marketlerinde ve diğer sistemlerde para kazandıran bütün yazılımları ve benim kendi ticaretimde kullandığım bu yüzlerce yazılımı buradan sizler de kullanabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz olarak ebay ve amazonda satmak için ürünlerimi nereden aldım merak ediyorsanız buradaki sitelere ayrıca yeten bakabilirsiniz. Amazon'da başlangıç yapıp istihdarete girmek istiyorsanız on binlerce puan para vermeden önce burada ben sizler için Excel tablosu üzerinde kullanabileceğiniz her şeyi adım adım bir şekilde gösterdim ve bunların hepsi otomatik olarak çalışacaktır. Aynı şekilde Etsy'de de kalender şeklinde ürünlerinizin fiyatlarını ve analizini yaparken burada bakabilirsiniz. Amazon'da ulaşabileceğiniz ve diğer yapabileceğiniz bütün try e, marktan diğer bilgilere kadar da sorunlarınızın çözümü burada. Her Amazon'da Burada toplantı sözleşmesinden tutun aklınıza gelecek her şeye kadar da paylaştım. Impact'te benim çalışmış olduğum ve afiliyet marketinde bana para kazanan şirketleri burada paylaştım. Aynı şekilde CEO tarzı üzerinde yazılımlar için yine afiliyet yapacaksanız da en çok para kazandıran afiliyet şirketlerini burada paylaştım. Ve aynı şekilde Partner da benim ağırlıklı olarak çalışmış olduğu şirketlerin linkini de burada paylaştım. Ürünlerinizi İngiltere, Amerika ya da farklı ülkelerde depolara gönderecekseniz sizlere buradaki çalışabileceğiniz bütün kargo firmalarını ve içerilerinde de neler olup olmadığını, fulfillment yapıyor mu, pre shipping yapıyor mu, arka tarafta diğer şeyleri yapıyor mu gibi bütün bilgileri buraya koydum. Forum sitelerinde aklınıza takılan bütün forumlarda bizim kendi sitelerimizde olmak içerisinde sorularınızı girip sorabilir ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sizin gibi bu işi yapmaya çalışan ya da bu iş profesyonel olarak yapan yüz binlerce insanla akıl fikir alışveriş yaparak ticaretinizi daha hızlı ilerletebilirsiniz. Yapay zeka yazılımları benim en çok e, affiliate marketten para kazandığım yazılımlardan bir tanesi. Aylık 50-100 bin doların üzerinde satışlar yapan e, yazılımlar var. Buradan da arzu ettiğiniz takdirde kayıt olabilir ve bunlarla da ortak çalışabilirsiniz. Tekrar sosyal medya içinde yapay zeka yazılımlarında hepsini burada paylaştım. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Her zaman da burada e, mümkün mertebe katılabileceğiniz grupların linkini paylaştım. Aynı şekilde web panel sitelerinde kayıt olabileceğiniz bütün web panel sitelerini Online olarak internetten, telefondan ve diğer işlemlerden para kazanmak istiyorsanız da e, telefonunuzdan tasarım ve aynı şekilde anket yaparak oyun oynayarak nasıl para kazanmak istiyorsanız buraya paylaşın. Lütfen şuradaki yazıya bölümüne göre ayarlayın kendinizi çünkü bazı telefonlar sadece App Store'da, bazıları sadece Google Play'de çalıştığına emin olun ve telefonunuz için uygun olan bölümü seçin. Amazon'da ürün araştırma yaparken ürünlerinizi kriterlere göre nasıl yapacağınızı çok detaylı şekilde anlattığım bir bölüm var. Bu bölümü genellikle Amazon satıcıları kendi ürünlerini analiz etmek için kullanabilir ve bu eklenti ve Excel'i kullanarak da onun için Amazon'dan ürünü alırken en uygun ürünün hangisi olduğunu detaylı şekilde seçebilir. Ve son olarak da diğerleri bölümünde benim ekstradan kullanmış olduğum ve bana ekstradan hem kendi ticaretimde hem dışarıda kullanabildiğim bazı yapay zeka yazılımları mevcut. Buradan da detaylı şekilde bunlara bakabilirsiniz. Peki ayrıca arkadaşlar şimdi bu ticareti gerçekten yapıp sizler de bu otomatik sistemde kendi işinizi 7-24 adınıza çalışacak bir sistem kurmak istiyorsanız burada anlattığım bilgiler gerçekten çok önemli. Bu kısma Ulaşabilmek istiyorsanız hepsinin linkini aşağıda koyacağım. Buradan da detaylı olarak bakabilirsiniz. Sene 2024'e geldiği zaman artık yapay zeka sisteminde işler inanılmaz derecede kolaylaşmaya başladı. Peki siz kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak ve işinizi yapmak istiyorsanız bu sistemde yapan insanlar nasıl bu kadar başarılı oldu ve bunları kurduğumuz sistem ne onunla hakkında çok sorgulayacak kısa bir bilgisini aktaracağım. Bu program sadece gerçekten şu an ekonomik olarak ya da finansal özgürlüğünü kazanmak isteyen ve onun adına 724 24 çalışıp o istediği şeyi yapmak isteyen insanlar için geçerli. Ama bir dip not söylüyorum. Bu program arkadaşlar ortalama olarak başlangıç 1000 pound gibi bir paraya tekabül ediyor. Bizim aldığımız para değil. Çok kişi soruyor. Tamam harika ama benim ne kadar bir paraya ihtiyacım var. Bu program kayıt olmak için arkadaşlar arka tarafta ürün satın alıyorsunuz. Ürünleri yazılımlarla müşterilere gönderiyoruz vesaire vesaire. Burada gördüğünüz 10 bin dolar ulaşan kişi en azından ortalama ilk ayında 500 pound ile 1000 pound arası bu ticareti yatırmış oluyor. Yani bu aklınızdan çıkmasın. Bu paraları kazanmak istiyorsanız ve tabii ki bu hiç de olmayabilir ama demeye çalıştığım şey bu ticarete başlamak isteyen arkadaşlar ortalama ilk ayında 1000 pound'a yakın bir sermayesinin olması gerekiyor. Bu kısmı bundan sonraki arkadaşlar bu anlatacaklarım otomatik bir şekilde kurmuş olduğumuz ebay dükkanlarında aylık her ay düzenli olarak baktığınızda yüzlerce satış yapıldığını sizler de görebiliyorsunuz. Mesela buradaki ay ilk ayında e, 4000 dolara yakın satış yapmış, 12000 dolara satış yapmış. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu tamamen yapay zeka yapıyor sevgili arkadaşlar. Yapay zeka ne yapıyor? Sizin adınıza algoritmada biz en çok satan ürünleri yüklüyoruz. Yapay zeka bu ürünleri alıp müşterilerinizin dünyanın her yerinde nerede olursa olsun iyi bir satış yaptı bütün platformlarda gönderiyor. 7-24 çalışıyor ve her şeyden önemlisi sistemde arkadaşlar siz uyurken bile sizin adınıza satışını sağlıyor. Burada yüzlerce hesap var benim yönetmiş olduğum şu an yanlış bilmiyorsam 300 ile 500 arası bir yönetimimizde olan bir yıl üzerinde hesaplar var ve her ay yeni hesaplardan daha sonraki eski hesap hesaplar büyüdükçe daha çok para kazanmaya başlıyor. Burada görüyorsunuz ortalama olarak 3 ay gibi bir süre içerisinde 10 bin dolarlık bir rakama ulaşmışız. Tabi bu sadece bir tanesi. Bu e, Bunun gibi yüzlerce örnek var. Burada baktığımız zaman buradaki hesapların büyümesi nasıl sebebi algoritmada doğru bir şekilde çalışıldığından kaynaklı oluyor. Peki bu sistemde baktığınız zaman bu hesap nasıl ilk ayında 32 bin dolar kazandı, diğeri 5000 dolar kazandı. Bu hesabın arkadaşlar sağlık durumu yaklaşık bir yıldan beri ebayde satış yapan bir hesap hesabıyla uğraşmak istemediğini ve kendi başına işlem yapmadan bana para kazandırmasını istediği için bu hesabı bu şekilde otomatik hale getirdik. Yani ne demeye çalışıyorum? Hesabınız eski ise ihtimaliniz çok daha yüksek olacaktı. Çünkü daha fazla ürün listelenebilecek daha fazla ve e, hızlı bu şekilde dükkan de zaten hali hazırda bir trafik olduğu için daha hızlı bir şekilde oturacaktır. Bu programda arkadaşlar doğru bir şekilde hesaplar çalışıldığı takdirde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 100 binden fazla insan sadece bunlara yorumunu yaptı. Ayrıca 4.4'e yakın bir oran geri dönüş fitbeyi verdi. 5 oranı üzerinde. Şimdi bunu niye anlatıyorum sizlere? Burada anlattığım sistem arkadaşlar aslında benim 16 senemi alan ve siz de kendi başınıza yapsanız yazılımlara, eğitimlere ve diğer bütün her şeye cebinizden bu vereceğiniz paradan çok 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 daha fazlasını ödeyeceğiniz bir sistem. Çünkü arka tarafta hesabınız kapanma ihtimali olacak. Arka tarafta ürünleri doğru nasıl bulunacağını bulmayacaksınız. Bunlar için özel eğitimler alacaksınız. Binlerce pound eğitimlere para vereceksiniz. Ayrıca ürünleri araştırmak için ortalama günde 7-8 saat vaktinizi bilgisayarda geçirmeniz gerekiyor. Neyin nasıl satacağını bilmediğiniz için de bunları araştırmak ve öğrenmek belki 2 belki 3 ay zamanınızı alacak o da eğitim alıp ilerlediyseniz almadıysanız bu ortalama 1 yıl görüyor bu konuştuğum şeyi ortalama eğitimime katılan buçuk milyon insan üzerinden sizlere geri dönüşünü yapıyorum. Çünkü bunların başarılı oranlarını analiz ederek sizlere paylaşıyorum ki sizler de ben onlardan değilim diyorsunuz. Büyük ihtimalle onlardan bir partisindesiniz. Çünkü ben de oradan geldim ve bu sistemi otomatik hale getirdim. Bugün normal baktığınız zaman bile şu an sizlere bir şey anlatırken bile dükkanım arka tarafta satış yapıyor ve bunu müşterime gönderiyor. Tek yapmanız gereken bu sistemi bir kere kurmak ve ömrünüzün sonuna kadar çalışmasını sağlamak. Şu an gördüğünüz gibi bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Bu dükkan 2500 pound daha ilk ayında para kazanmış ve bir tane de yine dediğim gibi sipariş gelmiş. Baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, ortalama olarak ben güne başladığımda şuradan order bölümüne geliyorum ve order bölümüne geldiğimde şu an sadece bugünün tarihi birazdan göstereceğim. Bugün tarihi ayın 27'si. Bakın ayın 27'sinde ne kadar gösterebiliyorum 30 dolarlık ve arka tarafta biraz daha çıkartayım 90-100 dolarlık yani 150-130 pound yakın bir para gelmiş ve arka tarafta günde ortalama 1500-2500 pound diğer dükkanlarından da geliyor. Şimdi ne anlatmaya çalışıyorum size bu süreçte biraz para gerekiyor. Ne parası? Ürün satıldığı zaman örnek veriyorum 100 pound'a sattığım ürünün parası benim bu ürünü 30-40 pound'a almam gerekiyor. Yani 30-40 pound'umun cebimde olması gerekiyor. 3-5 iş günü içerisinde ebay hesabınıza paranızı ödüyor. Yani böylelikle 3-5 günü cover edebildiğiniz zaman ondan sonraki paralar da kendi kendini cover ederek devam ediyor. Yani 5 günlük bir süreci var. Normalde Amazon'da 1.5 ay Shopify'da yine daha uzun bir süre. Ama burada sıfır sermayeyle başlıyoruz. Tabii ki ama ilk etapta ürünler satıldı hesaba parası düşüyor. Şimdi e, burada bazen her zaman insanlar söyler e, o kadar iyi ise sen niye yapmıyorsun? Arkadaşlar ben bazı dükkanlarımda 25-35 bin pound bazılarında 10-15 pound günlük kazanıyorum. Ve yaptığım tek şey ebay'de algoritmada en çok satın ürünleri kendi dükkanlarımı yüklemek. Yükledikten sonra satıldığı zaman yapay zeka benim adıma ürünü listeleyip müşteriye gönderiyor. Ve benim yaptığım hiçbir şey yok. Ben sizle şu an konuşurken bile arka tarafta örnek veriyorum. 50 poundlık satış yaptım. Ve bunun için düşünmeme artık gerek yok. Önceki zamanlarda günde ortalama 12 saat sipariş çıkardım. Şimdi artık ürünlerimi İngiltere'den tüm dünyaya iyi satış yaptığı bütün platformlara satılabiliyoruz. Bu süreç herkesin katılabileceği bir süreç değil. Fakat hesabınızın durumu ve en önemlisi bu ticarete uygun olup olmadığınızı öğrenmek Aşağıda verdiğim linkten ücretsiz olarak randevu alabilir hesabınızın durumuna bakarak sizi bu programa dahil edebiliriz. Bunu yapabilmeniz için arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten sizin için müsaitlik zamanınıza göre bir randevu oluşturmanız. Randevuya katılmadığınız takdirde bundan sonra katılacağınız randevu ücretli olacaktır. Ücretsiz olmayacaktır. Bilginiz olsun. Çünkü bunu herkese sunamıyoruz. Günde yüzlerce insan book yapıyor ve gerçekten bütün kalenderlerimiz dolu. Yani takvim sistemimiz dolu olduğu için bir kere katılınamadığı takdirde sorun değil. Ama ikinci katılmak isterseniz bunun için ufak bir ücret ödemeyebilirsiniz gerekecek. Böylelikle bu başka bir kişinin hakkını yememiş olacaksınız. Çünkü bu ticaret yapıp ailesini ya da kendi istediği hayatı yaşamak isteyen yüzlerce binlerce insan var ve hepsine ben elimden geldiğince takım arkadaşlarımla beraber yardımcı oluyorum. Onların da başarıya ulaşması için bu süreci sağlıyorum. Ayrıca her şeyden önemlisi beni bu başarıya ulaştıran ve arka tarafta benim bu kadar şey başarmamı sağlayan bir formül var. Bu sadece ebay ile olacak bir şey değil. Bunun çok iyi farkındayım eBay'de tabii ki olsa da arka tarafta çok daha farklı iş modelleri var. Burada görmüş olduğunuz gibi eBay, Dropshipping, Wallsales, Facebook, Shopify, Etsy, arka tarafta para kazanma sanatı, Amazon FBA, Amazon ikinci el kitap satışı, Amazon Kindle, Amazon Merch, eBay'de ikinci el, üçüncü el hesapların açılımı, yapay zeka, Drop Service, YouTube otomasyonu ve bunun gibi onlarca daha fazla eğitim içerilerinde ortalama olarak e, en aşağı yüzer saat her şeyi nasıl kurulacağından sizi direkt A noktasından Z noktasına ulaşacak bütün adımları buradaki eğitimlerde paylaştık. Bu programa dahil olduğunuzda bunlar size ücretsiz olarak hesabınıza tanımlanacak. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü arka tarafta ben sizin işinizi kurarken sizin de işi öğrenmenizi istiyorum. Çünkü hep beraber işe alı oluruz ama benim sizi bırakıp artık kendi işinizin finansal olarak patronu olduğunuzda artık işinizi nasıl yapacağınızı da öğrenmenizi istiyorum. O yüzden bu süreçte ben sizlerin hesaplarını yönetip belirli bir cüreye ya da rakama ulaş başladıktan sonra sizin de o süre içerisinde size sunmuş olduğum bu eğitimler içerisindeki her şeyi doğru bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Doğru bir şekilde öğrendikten sonra size sunduğumuz bu avantajlar sayesinde kendi işinizi ilerletebilir, yanınıza insanlar alabilir ve ticaretinizi çok daha farklı bir yere getirebilirsiniz. Ve bugünkü olduğunuz yerde olmak istediğiniz yerde ulaştığınızda da kendi hayatınıza çok daha detaylı şekilde bakabilirsiniz. Burada yüzlerce binlerce YouTube'da, Instagram'da yorumlar var. Bu programa katılan insanların düşünceleri kendi araştırmanızı zahiriyeten yapın. Bu insanların nasıl başardığını, neden bu programın diğer programlardan farklı olduğunu kendi gözlerinizle görün. Zaten burada yazılan gerek Udemy, gerek sosyal medya, gerek diğer platformlarda insanların başarılarını burada görebiliyorsunuz. Bunlardan biri siz de olabilirsiniz. Eğer bu programa katılmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar anlattığım ücretsiz pdf'e bakın. Ücretsiz PDF baktıktan ve ticaretiniz için kullanın. Ama hesap yönetim sürecine katılmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar lütfen ve lütfen sizden ricam Randevunuzu aşağıdaki vermiş olduğum linklerden alın. Hesabınıza bakalım. Hesabınız iyi ise sizi programa dahil edelim. Hesabınızın ilerlemesi gerekiyorsa da sizin için yapılabilecek en iyi senaryoları teklifini sunalım. Böylelikle sizler de kendi ticaretinizi kendi başınıza ilerletin. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey benim bir doktor gibi düşün. Doktor değilim ama sağlığınıza bakın. Herkese aynı ağrı kesiciyi yazamam. Bazı dükkanlar gerçekten belki milyon dolar kazanma şansı varken ona tutup eğitim vermek doğru olmayacaktır. O hesap benim yönetmem çok daha hızlı sonuç alacaktır. Belki yeni açılan bir hesap hiçbir şey yoktu ve bu hesap için hesap yönetimi doğru olmayacaktır ve onlarca binlerce pound para ödemeniz gerekmeyecek bir program için. Yani o yüzden hesabınıza bakıp en iyi analizi yaptıktan sonra sizin için bir senaryo oluştururum. Senaryoyu siz dinlersiniz ama dediğim gibi hesap yönetimi sadece sınırlı sayıda arkadaşlar. O yüzden herkesi alamıyorum. Bu programa katılmak istiyorsanız randevunuzu alın. Ayrıca Size bununla beraber Facebook, Telegram ve Instagram özel destek bölümleri de ulaşacaktır. Böylelikle aklınıza takan bu süreçte bir şey olursa ki ben bile yönetmeme rağmen olur ya destek istersiniz o olur bu olur. Buradan bunlara ulaşabilirsiniz. Ama ücretsiz olarak bu göstermiş olduğum pdf'e ulaşmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi e, tek yapması gereken verdiğim linkten sadece kayıt olup pdf'ini alması. Ama eğer hesap yönetim sürecine kayıt olmak istiyorsanız lütfen randevunuzu alın. Umarım boş bir gün bulursunuz. Bulduğunuz randevuya katılın. Katıldıktan sonra hesabınıza bakalım. Hesabınızın durumu iyi ise de sevgili arkadaşlar seve seve yönetelim. Hep beraber doğru bir şekilde ilerleyecek şekilde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım sizi artık şeyin içerisinde bekleyeceğim. Kendi işini kurmak istiyorsanız elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Eğer siz de bu ticareti yapmak istiyorsanız, ömrünüzün sonuna kadar sizin adınıza bir sistem kurulup otomatik çalışmasını istiyorsanız, bugün normalde bir yerde dükkan açsanız en aşağı yarım milyon TL'den başlar. Benim kuracağım sistem sizlere tamamen arkadaşlar arka tarafta e, ebay hesabı açmak ücretsiz, PNR hesabı açmak ücretsiz. Bizim servisimiz aldığınız servisin fiyatına göre de değişiyor. Hangisini seçtiğinize yani ne kadar ürün listelememizi istiyorsunuz. Çok ürün istersiniz, çok para verirsiniz. Az isterseniz hızlar Bunu kendi durumunuza göre yap, ayarlarsınız. Ondan sonra internet sistemimizde paketleri var ama randevu almadan hiçbirine katılmayın. Ve her şeyden önemlisi tüm dünyaya 7-24 sizin çalışacak bir sistem kuruyoruz. Ee, sonuçlar ne zaman görülür? Çok kişinin sorduğu sıkça sorular. Arkadaşlar bu kursu ilk önce nasıl erişebilirsiniz? Bu kurs sadece hesap yönetiminde olan arkadaşlar için geçerli olacaktır. Ne yazık ki ee, ama arayeten, ekstradan dışarıdan para vererek satın alabilirsiniz. Para iade garantisi var mı? Ya yani ben bu hesap yönetimine katıldım, ya satış yapamazsam. Arkadaşlar. Bugün dünya üzerinde on binlerce, yüz binlerce şirket ticarete başlayıp milyonlar kazanıyor. Bazıları da milyonlar kaybediyor. Ticaret sizi çok istediğiniz farklı noktalara götürebilir. Ben ilk ticarete başladığım iki ve üç yıl arası boyunca neredeyse hiç para kazanmadım. Üçüncü yılımda yapmış olduğum hatanın ne olduğunu öğrendikten sonra milyonlara ulaştım. Burada anlatmaya çalıştığım şey düzenli bir sabır gerekiyor. İlk kurduğunuz bir şöyle düşünmemizi istiyorum. Bugün bir tane ticaretten hiç bilmiyorsunuz ve ticarete giriyorsunuz ve ilk dükkanınızı böyle kapının önünde bile olsa açıyorsunuz. Ve diyelim ki bu dükkana 300-500 bin Türk lirası yatırdınız. İlk ay 500 bin Türk lirası kazanmayı mantıken yani hedefleyebilir misiniz? Dünyanın en büyük milyon dolarlık şirketleri bile bunu başaramadı. Yani bugün örnek veriyorum X bir marka milyon dolarlık dünyanın her yerinde açtığı ilk dükkanında ya da farklı bir mağazasında sizce ilk ayında karım geçiyor. Bu tamamen ticarete çok farklı bir bakış açısıyla yaklaştığınızı belirtiyor. Ticaret böyle ilerlemiyor. Ticaret çocuğunuz gibidir. Ona iyi bakarsanız o da size iyi bakar ve bu zaman alan bir süreçtir. O yüzden e, bu süreçte arka tarafta biz işimizi yaptığımız ve zamanımızı verip gecelerce gündüzlerce sizin hesabınızı en iyi hale getirmek için çalışıyoruz. Bu yüzden benim gördüğüm neredeyse 500 tane hesapta ortalama 10 tanesi sadece hesaplarında belirli limitlenme verilen bilgilerin eksikliği ya da verilen bilgilerin yanlışlığından kaynaklı çok istediğimiz sonuçlara ulaşmadı. Yani verdiği parayı çıkartamadı. Geri kalanların hepsi fazlasını çıkardı. Ama burada bunu anlatmaya çalışırken örnek veriyorum. Bize vermiş olduğunuz bir hesap, PNR hesabı daha bağlı değilse ben oraya satış yapsam bile para hesabınıza düşmeyecektir. Ve bu bizden kaynaklı olan bir şey değildir. O yüzden böyle senaryolarda hiçbir şekilde para iadesi yapmıyoruz. Sebebini tekrar söylüyorum. Bu şundan kaynaklı. Biz arka tarafta verdiğimiz sözü sizlere sağlıyoruz 100 tane bir ürün listelenecek 100 tane ürün listelendi ve bizim işimiz burada bitti eğer devam etmek istiyorsanız abonemizi devam ettirebilir sizlere nasıl yardımcı olmamızı istiyorsanız o şekilde ilerleyebiliriz ama biz serviste 100 tane hizmet aldıysanız o ay 100 tane ürününüzü listeleriz. Bana bu ay 1000 pound kazandı 100 tane daha listele derseniz servisinizi yenilemeniz gerekecek. Çünkü arka tarafta 500'e yakın böyle hesap aynı şeyi isterse bu işin içinden çıkamayacak bir hale gelir. O yüzden böyle bir senaryoda kendi risk faktörünüzü alarak bu ticarete girin. Tekrar dediğim gibi ortalama olarak başlangıç 1000 pound paranız gerekiyor. Bu ticarete aldığınız pakete göre değişiyor. Çünkü 500 pound'a yakın ürün satın alacağız ki satacağız ki onları para kazanacağız sonuçları ne kadar hızlı görebilirim bu benden alakalı değil sizden alakalı bir durum bana verdiğiniz dükkanın durumu ne kadar iyiyse o kadar daha hızlı sonuç alır peki benim hesabım yeni açıldı olmaz mı tekrar gösteriyorum bir ay bir buçuk ayına giren bu hesap e, arkadaşlar 2500 pound para yaptı hatta buradan e, eğer sizlere gösterebilirsem e, detaylı olarak e, bir aylık ödeme sonucunu tam olarak baktığımız çıkıyor mu? Her neyse yani gördünüz zaten şey olarak teknik olarak çünkü özel bilgilerim çıkıyor o zaman. Ee, ortalama olarak e, 1800 pound bir ay içerisinde para kazandı ve her ay otomatik olarak bu artarak gidiyor sevgili arkadaşlar. Ve bunu göstermemin sebebi bu ticarete başladığınızda sıfır hesapla başlayacaksanız Bunların bilincinde olarak ilerlemeniz gerekiyor yani ben bu ay hesap yönetimini aldım ve ilk ayında ne kadar para kazanabilirim diye düşünüyorsanız hesabınız ne kadar eski yeni açıldıysa şimdi mesela örnek veriyorum ben şimdi size bunu adımı kaybederek göstereyim hatta burada bakın sevgili arkadaşlar yeni açılan bir hesap bir ay içerisinde 1500 puan para kazanmış sıfırdan yeni açılan bir hesap bu benim açmış olduğum bir hesap. Ve ortalama olarak sizlere göstermem gerekirse başlarlarda mesela günlük bir aya geldiğimizde ne kadar oluyor burada 27'sinden ayın 27'sine gitmemiz gerekiyor ayın 27'si burada şuralarda bir yer işte. Şimdi arkadaşlar baktığınızda ilk gün 30 puan, ikinci gün 50 puan. 50-60 puan bugün 30 puan yani çok başarılı ilk başlarda hani hesaplar yeni olduğu için çok fazla ürün de koyamıyoruz hesap kapanıyor yoksa bakın bugün 20 puan yapmış 50 puan ortalama 50 puan da gittiğimizi görüyoruz 40-50 puan fakat bir gün 160 puan ikinci gün 214 puan ve yine 40-60-90 90 diye günlük geliyor. Yani şu gördüğünüz 5 günde zaten hesap yönetimin parası çıkmış. Gördüğünüz gibi. Bunu neden gösteriyorum? İlk önce her şeyi görmeniz için bu yepyeni bir hesap. Benim aylık bir günde 30-35 bin poundluk yaptığım satışlar ve dükkanlar var. Onları daha önceki bölümlerde de gösterdim sizlere. Hesap yönetim sürecinde geri geldiğiniz zaman. Ya yani Bunu niye anlatıyorum? Sizlere baktığınız zaman bakın buradaki hesabı yani bir günde 15 bin pound satış yapmış. PayPal'da düşmüş. Bunu anlatmamız sebebi bu programa katılacak olan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu şeye sahip olmalı. Yani bu bakış açısına. Ticaret yapan insanların hesaplarıyla yönetiyorum artık. Çünkü hani ben para kazanayım da şu olsun. Ne yazık ki bunları yani katılabilirsiniz ama ben tekrar dediğim gibi daha fazlasını yapmayacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım ama 100 tane ürünse 100 tane isteyeceğim. Eğer yani tane istiyorsanız çünkü bakıyorum bazı hesaplara bu ay 20 bin pound kazanmış, e, 2 bin tane ürün yüklemişiz, 1 bin tane daha atar mısın? E, tabii ki. Ama hesabındaki paketini yüklemen gerekiyor. Yani bu biraz şey boyutuna dönüyor artık. Yani e, biz sözümüzü fazlasıyla yapıyoruz ama daha da fazla para istiyor. Çünkü para geliyor ya. Böyle bir senaryoda Peki bu süreçte aklınıza takılan sorular için lütfen randevu alın. Aşağıda linkleri veriyorum. Sizleri orada görmeyi çok istiyorum. O zamana kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.